İnsan bazen yaptığını büyük bir şey zannediyor. Allah katında o yaptığını çok büyük bir şey zannediyor. Halbuki bir günahını bile belki de karşılamayacaktır. Bir kadına kötü gözle baktığında Allah ne kadar öfkelenmektedir. O Allah'ın kuludur ve Allah insanlardan daha da kıskançtır. Allah o zaman ne kadar öfkelenmektedir ve o, in, o kadın birisinin namusudur. Kimin namusuysa, anası babası, kardeşleri kimse, kocası kimse, onlar ne kadar öfkeleneceklerdir. Bir bilseler, bir bilselerdi, onunla gizli gizli telefonda konuştuğunu, internet aleminde mesajlaştığını, kalbinden bile geçirdiğini bir bilselerdi, sana haklarını asla helal etmeyeceklerdi. Bütün sevabını versen seni bağışlamayacak. Ne olursun beni bağışla, al sana sevap. Hayır diyecek, sen benim namusuma kötü baktın. Sen benim kızımla flörtleştin. Sen benim karıma kötü baktın. Sen hatta belki de bir kadınla mesajlaştın. Evli bir kadınla. Bu yaptığın namussuzluğu asla affedemeyecek.